Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte artık Brawl Stars'ta kendi klanımı açıyorum. İsteyen gelebilir, kupa sınırı falan olmayacak. Kulüp adını ne yapsam? Kulüp adını ben YT Miroboza yapacağım ya. YouTube Miroboza. Ve abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Demek istemiyorum ama 100 abone de olmak istiyorum açıkçası. Açıklamaya da YouTube ve TikTok adresimi yazacağım. Ya bak şu şöyle I'ya basıyorum, şunlar oluyor ya, o kötü oluyor ya. Hemen olduğu için. Ve bu da Miroboza YouTube kanalım. TikTok kanalım ise DefinitelyMiro. Onu da takip edebilirsiniz isterseniz. Haydi bakalım yazalım. Elime saç bulaştı. Aa! Ve oluşturuyorum satın alma onayı. Evet. Ve şöyle bir şey yapacağım. İlk gelen 3 kişiye başkan yardımcılığı. Ondan sonraki gelen 5 kişiye kıdemli üye. Ondan sonrakileri de üye. Eğer iyi davranırlarsa falan. Onlara da kıdemli üye ya da başkan yardımcılığı yaparım. Söyleyeceklerim herhalde bu kadar diye. Ama lütfen gelin kulübüme. Bunu bir 30 yapalım. Hiç reklam falan vermeyeceğim. Bu kadar da hadi. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.